Flori, kar yağıyor her yere. Her yere kar yağıyor. Evet, inanılmaz bir kar yağıyor. 2022 Şubat ayındayız. Aa, Ocak ayındayız daha. Evet, Ocak ayındayız. Çok özür dilerim. Ocağın 26'sı bugün. Müthiş bir yağmur kar yağıyor. Aman, kar beni çok heyecanlandırıyor. Ah. Ama tabii karın biraz da şöyle getirdiği heyecan, sevinç, güzellik kadar biraz da efendim sinir, stres yapabiliyor. Toplu taşıma araçları genelde hep ana arterleri kullanıyorlar. Biraz yürümek icap ediyor. Tabii bu hepsi bizim tamamen can güvenliğimiz için yapılan işler. Bir yokuştan yukarı çıkmaya çalışıyorum şu an. Zor. Şöyle size küçük bitkileri göstereyim. Böyle işte. Kar çok güzel. Kar yağıyor, kar yağıyor. Şöyle. Müthiş. Ben çok seviyorum. Kar yağdığı zaman heyecanlanıyorum. Mutlu oluyorum. Evet. Kar sevinci diye bir şey vardı eskiden. Hala devam ediyor. Arada derin nefes alıyorum. Çünkü elimde poşetim var. Ve bir yokuştan yukarı çıkıyorum. Güzel kar yağıyor gerçekten. Kar yağdı. Bir 10-15 santim. Şu anda saat 7 ve yağmaya devam ediyor.
Belediye ekipleri yoğun bir şekilde çalışıyorlar. Ama yollar gördüğünüz gibi çok dolu, çok kar var. İşte otobüs bu yolu kullanamıyor şu an. Mecburen güzergah dışında gitmek durumunda. Daha ne zaman böyle bir kar yağışı